Turnuva yapacağız.
Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşım bana istek attı.
İsteğimi kabul et.
İsteğini kabul ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bugün?
Evet arkadaşlar.
Ee, e, FIFA oynuyoruz. Benle arkadaşım versus atacağız.
Arkadaşlar.
bir versus bir atacağız.
Turnuva yapacağız.
Yok, turnuva sonra.
Evet.
Şimdi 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 değil sonra.
Arkadaşlar kabul ettim.
Bekle.
Kabul ettim. Şimdi bekliyorum.
Şimdi e, adı ne diyor?
Kabul ettim.
Şimdi isteğimi atacağım.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Maç. Haydi oynayalım.
Arkadaşlar bekliyoruz. Acaba arkadaşım göndermiş mi?
Arkadaşım bir yere git sonra çık. E, şeyim gelecek sana.
Arkadaşlar geldi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve turnuva maçı
Maç geldi arkadaşlar. Başlayalım maça.
puan maçı. Kazanan üç puan alıyor tamam.
Arkadaşlar başladı. iki tarafta.
Real Madrid versus
Oha, üç bin yedi yüzü ne zaman yaptı?
çoktan.
Hmm.
Ben bu oyunu çok oynadım.
Pro iki yok.
Lütfen küfür atmayalım ya.
Pro iki dedik ama. Arkadaşlar maça başladık, küfür yok.
Bu benim kadrom.
Oha. Arkadaşlar bu da benim kadrom.
Hayır, ben yanlış maçı açtım.
Boş ya, böyle bir deneyelim.
Dakika bir gol bir diyeceğim olmadı. İlk golü attım.
Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar attı. Arkadaşlar Barcelona iki sıfır. Arkadaşlar ben sinirim bozuldu.
Şöyle muhteşem bir gol atacaktım. Vole golü. Vole. Evet, sokuyorum üç sıfır.
Arkadaşlar ben oyundan çıktım.
Ulla. Gel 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 biraz fake atalım. Ay olmadı.
Arkadaşlar oyundan da çıkamıyormuşuz. Ben böyle kalp krizi geçiririm.
Nasıl bir gol olacak? Hadi bir pasını sen de vur.
Arkadaşlar.
Aga beş. Tekrar rövaşata.
Aa, penaltı geldi.
Aga be. Bu taraftan senin kalecin neymiş ya? Kafa doksan dört bir.
Arkadaşlar ben yenileceğim ben böyle.
Kalecinin
Arkadaşım bana iyi bir müthiş fırsat, penaltı, top kaybı.
sokuyor. Ve gol.
Arkadaşlar anlat.
beş bir yendim ve son golümü atıp bitireceğim. Peki, peki, peki.
iki beş olur mu ya?
Şimdi gerçek maçımıza dönelim.
Oha, oha, oha Martinez kaka.
Abi ki bir yere gir sonra çık, hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben bu maçta kaybedeceğim. Novest arkadaşım bana gönderdi. Şimdi maça kabul edip maça gireceğiz. Arkadaşım maçı kabul ettim de kırk bin kupa. Amatör. Orta saha. Oha.
Her şekilde seni yeniyorum. <laughs>
Atak bir daha sen. Oho, biz böyle arkadaşlar kaybedeceğiz. Aba, sizin takım güzel ama. Bizim takım.
Oo, ama senin kadron da iyiymiş ha Bekir.
Ya Madrid, Madrid nedir?
O ne lan, kel mi var sende?
Arkadaşlar topun peşindeyim. Topun peşindeyim, hadi koş. Aldım topu. Alamadım. Hadi. Arkadaşlar topu aldım. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum değil mi? Arkadaşım da fark etmiyor.
Ama kalecinin yüz kaçtı?
Kalecimiz dokuz ya da, ya bilmiyorum. Ama bilmiyorum, hadi oynayak. Arkadaşlar hadi hadi pas at. Hadi. Gerizekalı mısın? Koş. Arkadaşım bize force atmaya çalışıyor. Ne alakaysa.
Neden bunlar?
Talisca. Tadişka var bir de. Bize hem Tadişka var hem de Talisca var. Tadişka'mız güzeldi.
Ya Tadiç'tir lan, ben sen okudum.
Talisca, Tadişka sana ne var?
Tadiç, Tadiç.
Tadişka, Tadiç.
Eee hadi Tadiç yok. Neden bu kadar sen? Abi ki sen hiç oynamayı bilmiyorsun bana göre. Ama ben gol atamıyorum. Yoruldum.
İyi işte sıfır sıfır maçı kazanırız. <laughs> Real Madrid Barcelona şey izlemesi. Koş koş. Topu uzaklaştırsana, koş.
Evet.
Ortada oynuyorum ben ha.
İyi.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Şimdi gireceğim. Ben bir gol atarsam çok iyi olur.
Ananı koş. Ananı avradını koş. Bu, bu defa ben oynuyorum. Bu defa ben oynuyorum. Ananı.
Evet, geldi.
Bu defa ben oynuyorum ha.
Geleceği varsa geleceği var.
Offside.
Offside değil lan, yarım yarı devre. Lan bak o top bana geldi ya. Az da zaman olsa da gol atardım. O da güzel oynamıyormuş. Şş, Otayı vermeye başladı. Stand.
kırk takibe girdim Ebubekir. kırk takipçi. Sen ne dedim, ben TikTok'ta yedi yüz takipçi oldum ama sonra bıraktım.
Koş koş koş. Arkadaşlar internetim bozuldu. Haksızlık haksızlık haksız. Oyun dur dur dur. Oyun dondu.
Benimki de dondu.
Ha siktir, bunu oynayamayız. Abo. Ne oldu?
Ne oldu?
Hareket etmiyor lan. Sevgi hareket ediyor.
Yok.
Bir dakika interneti kontrol et. Bir dakika interneti kontrol et.
Niye?
İnterneti kontrol et. Ne oldu? Oyun çok hızlandı. Ha siktir. Gol attınız.
Ee,
Sen kendin oyun.
Yok seksen seksen hepsini toz yaptım, toz yaptım. Bak ha he. Ne oynuyor? P U B G oynuyor. Denesedir.
Arkadaşlar.
Hangi oyundu?
FIFA.
Ama bakayım hele.